Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinize tutun, niyetinize edin. Zil bildirimini tümünü işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Kahve fallarınızı kaçırmamak için arkadaşlar. Videoyu beğenerek başlarsanız e, beni de gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Sizden ricam tabii ki. Neyse haliniz <clears throat> o çıksın bugünkü yorumunuz diliyorum. Ve açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, görün yakından. Şöyle bakın. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar bu fincanınızın içi. Onu söyleyeyim ben size. Şuradaki güvercini görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bakın. Kuğu gibi yani, tertemiz. Bembeyaz size bir güvercin konuyor. Yani başınızın üstüne çok özel, e, güzel bir talih kuşu konuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Bakın burada zaten siz de görüyorsunuz. Direkt gözüme o çarptı, onu söylemek istedim yani. Her an bahtınız, mucize her an karşınıza çıkabilir. Öyle diyeyim size. Burada kocaman bir arkadaşlar kanat var. O kadar büyük bir kanat ki içinde de iki ve üç rakamı çıkmış. Yani iki ya da üç ay içerisinde biri size kol kanat gelecek. Yani hayatınızda sizi ileriye dönük böyle yatırımlar, projeler, maddi, manevi, iş, kariyer. Yani o konuda destek olacak bir kanat var size. Bu kanat geliyor. Bu kanadı iyi değerlendirin derim dostlarım. Burada e, yasaklı işlerle uğraşan biri var. Ama bu ortaya dökülecek. Yani yasaklı işlerle uğraşıyor ama bu ortaya çıkacak. Onu söyleyeyim yani bu kişi. Siz bu kişiyi zaten tanıyorsunuz. Ortaya dökülüyor yani, ne yapıyor, ne ediyorsa ortaya dökülecek dostlarım. Öyle diyeyim size. İki konuda siz umudunuzu yitirmişsiniz. Yani o işler olmamış olmamış, o kadar çok üzülmüşsünüz ki umudunuzu yitirmişsiniz. Ama umudunuzu yitirmeyin. Daha özeli, daha güzeli gelecek. Hiç merak etmeyin güzel dostlarım. Koşarak gidiyorsunuz. Şu anda yürüyorsunuz. Ama artık koşmaya başlayacaksınız. Yani hızlanmaya başlayacaksınız. İşleriniz daha da biraz gidecek arkadaşlar. Yani yavaş yok, hızlanıyorsunuz. İşlerinizi daha çabuk hallediyorsunuz bu sefer. İlişkisi olanlar noktalamayı düşünüyorsunuz. Diyorsunuz bu kişiyle evlilik olmaz, ciddi olmaz. Bu benimle dalga geçiyor, bu beni kandırıyor. E, galiba bu işi siz e, bitireceksiniz. İyi düşünün, iyi taşının derim dostlarım.
Burada arkadaşlar bir sürü balık görüyorum. Toplu kısmet. Yani size bir yerden böyle bir toplu kısmet gelecek. Var mı böyle beklediğiniz miras bir şey? Yani bir anda toplu e, kısmet gelebilir size. Onu söyleyeyim size. Çok çalışıyorsunuz çünkü hedefleriniz var, kariyerleriniz var. Almak istediğiniz, yapmak istediğiniz bazı işler var. Bunları e, gerçekleştireceksiniz dostlarım. Çalışmanızın azmini, karşılığını çok özel, güzel bir şekilde alacaksınız dostlarım. Bir yere e, bir yazı gönderiyorsunuz. Yani ne için bilmiyorum ama bu boşanma dilekçesi mi, farklı bir iş dilekçesi mi? Ama bir yere bir yazı bir şey gönderiyorsunuz, onu diyeyim size. Çok seviliyorsunuz, arkanızda çok gücünüz var. <clears throat> Çevre gücü, aile gücü, eş dost gücü. Bayağı böyle bir çevreniz geniş, bayağı seviliyorsunuz, onu diyeyim size. Burada e, bir yatan hasta var. <clears throat> Umarım şifayı bulur ama manevi yönden de huzurlu olması lazım ama hiç huzuru yok. Gülmesi lazım, eğlenmesi lazım, hiç huzur olmayan biri yani, onu diyeyim size. Sağ omzunuzun üstünde arkadaşlar iki tane siz yük taşıyorsunuz. Bu sağ omzunuzun üstündeki o iki tane yükten kurtulmanız lazım. Yoksa gitgide daha da bir çöküşe uğrayacaksınız, onu diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, beş hafta sonra burada bir işle alakalı bir koşturmacanız var. Bu iş olabilir arkadaşlar. Tutmuşsunuz, ucunu bırakmayın derim. <clears throat> üç ya da dört ay sonra <clears throat> burada bir kız isteme muhabbeti var. Yani çok bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim, kız isteme muhabbeti var. Belki de muradınızı bu yıl içerisinde ereceksiniz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Kafanızda biri şüphe uyandırıyor. Yani soru işareti. Sizin kafanızı karıştırıyor, moralinizi bozuyor. Bayağı böyle bir şüphe uyandırıyor yani, onu diyeyim size. Burada çok büyük bir ağaç var. Bayağı köklü bir ağaç. Ee, siz bundan faydalanacaksınız. Yani oradan e, miras kalacak ve siz de bu karınızı, payınızı neyse alacaksınız. Bence de alın derim payınızı arkadaşlar. Niye bırakasınız ki? altmış yaşın üzerinde <clears throat> burada bir kadın var. Bu kadın sizi çok seviyor, çok değer veriyor, çok dua ediyor. Siz ona büyük bir destekte bulunacaksınız. altmış yaşın üzerinde. Onu diyeyim size.
Kollarınızı açarak o kişiye koşuyorsunuz. Onu o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki. Yani birini haddinden fazla özlemişsiniz. Koşarak onun yanına gidiyorsunuz arkadaşlar. Yani büyük bir hasret giderme anı, barışma anı var, özlem anı var. Öyle diyeyim size. Burada büyük bir söz var. Söz kesme, yani aile arasında söz nişan var. Bu beş ya da altı ay içerisinde arkadaşlar, onu diyeyim size. Burada kocaman bir penguen var, biliyor musunuz? Çok görmüyorum fazla, penguen çıkmış. Yani siz bir işte şu an çok yavaş ilerliyorsunuz demek istiyor. Yani bir tık daha, biraz daha hızlanmanız lazım yani, öyle diyeyim size. Burada küçük bir kız çocuğundan çok hayırlı, çok güzel bir haber var. Yani bu haber sizi e, bayağı böyle bir sevindirecek bir haber yani, öyle diyeyim size. Eğilmiş sizden af dileyecek bir bayan var. Sizin kalbinizi kırmış, moralinizi bozmuş, sizi üzmüş. Bu bayan sizden af dileyecek, özür dileyecek, onu söyleyeyim. Bu e, otuz otuz beş yaşlarında bir bayan yani. Şöyle söyleyeyim, elinde bir şey saklayan bir kadın var. Size vermekle vermemek arasında kalmış. Şöyle saklıyor elinde. Ama siz onu zorla açacaksınız. O elindeki neyse onu alacaksınız dostlarım. Dostlarım, e, kısmetiniz bakın burada köşeye sıkışmış. Sizi bekliyor. Gizli gizli size bakıyor bu kısmet. Yani ne zaman gelecek, ne yapacak diye kara kara düşünüyor. İki ay sonra sizin bu e, beklediğiniz kısmet geliyor arkadaşlar. Hangi kısmeti bekliyorsanız o geliyor, onu söyleyeyim size. Şu anda tırmanışa geçiyorsunuz. Kariyer konusunda bir meslek sahibi için uğraşıyorsunuz. Siz, çocuklarınız, kardeşleriniz olur. Onun için çalışıp çabalıyorsunuz. Ulaşacaksınız arkadaşlar. O istediğiniz kariyer hedefiniz neyse ona ulaşacaksınız dostlarım. Ekip biçiyorsunuz ama bir yıl sonra bunun mükafatını alacaksınız. Şu anda ne ekip ne biçiyorsanız dediğim gibi bir yıl sonra mükafatını çok özel güzel bir şekilde alıyorsunuz dostlarım. Sırtınızı çok sağlam duvara yaslayacaksınız. Hem maddi hem manevi anlamda arkadaşlar sırtınızı dediğim gibi çok özel güzel bir şekilde sağlam bir şekilde sırtınızı duvara yaslıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Adımlarınızı sayarak gidiyorsunuz. Hedefinize çünkü ulaşacaksınız dostlarım. Yani siz adımlarını yavaş yavaş sayarak dediğim gibi gidiyorsunuz. Hedefinize ulaşacaksınız. Çok az kalmış.
Burada kocaman bir bot görüyorum arkadaşlar. Siz yükselişe geçiyorsunuz. İş ve kariyer, maddi manevi bu her şey olabilir. Büyük bir bot çıkmış, yani ayağınızı çok sağlam, özel güzel bir şekilde basacaksınız dostlarım. Öyle diyeyim size. Burada bir ev satılacak. Bu ev üç kişiye bölünecek. üç kardeşe. Ve siz de bundan payınızı alıyorsunuz arkadaşlar. üç tane satılacak bir tane ev var, düzeltiyorum. üç kişiye bölünecek bu pay. Onu söyleyeyim size. Sizi kıskanan e, akrabalarınız var. Çok göze geliyorsunuz. Çok da e, kıskanılıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Bayağı böyle bir göze geliyorsunuz. Öyle böyle değil yani. Şöyle söyleyeyim. E, F harfi, Y harfi ya da S harfiyle başlayan yakın bir arkadaşınız var mı? Bu kişi evet sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Ama bir hayli de sizi kıskanıyor bu yakın arkadaşınız. Yani onu belirteyim size, bilin yani. Ailecek güçlerinizi birleştirip ileriye yatırım yapacaksınız. Herkes çalışmasından azar azar koyacak. İleriye yatırımınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Geleceğe yatırım ayağınızı yorganınıza göre uzatacaksınız dostlarım. Bu da on altı on yedi yaşlarında burada bir bayan var. Onu söyleyeyim, çok zeki, çok akıllı. Büyük bir dileği var. O dileği olabilir. Kariyer, meslekle alakalı her an olabilir. on iki ya da on üç gün sonra bir mutluluk gözyaşı dökeceksiniz. Yani beklediğiniz haber olur, ansızın bir haber olur ama sizi bayağı mutlu edecek bir haber. Onu belirteyim yani size dostlarım. Burada çok güzel yeni bir dost kazanıyorsunuz. Burada kocaman bir köpek var. Yüzü böyle parlayan bir köpek. Yani siz yepyeni çok özel güzel bir dost kazanıyorsunuz. Onu diyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım. Evet. O dilekler aktı. Su gibi aktı hem de arkadaşlar. İki kişi var. Bu iki kişi sizi çok seviyor. Bunlar güçlerini birleştirip <coughs> size büyük bir sürpriz yapacaklar ikisi de yani. Onu diyeyim size. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım e, tabakta neler çıkacak dostlarım.
<coughs> Size iki tane el var. Bu iki el e, size çok özel, güzel bir şekilde uzanıyor arkadaşlar. İki tane çok güzel eliniz çıkmış. Yani size dokunacak iki tane güzel el. Burada e, bir çeyiz var. Toplu bir şekilde böyle. Bohça, çeyiz, bekar bayanlara sesleniyorum, erkeklere sesleniyorum. Evlilik yakın olabilir. Yani hayatınızdaki o kişiyi, o yuvayı her an yakalayabilirsiniz güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, Ceyhan, Kastamonu sizden özür dileyecek. C ve K isminde C K olan bir bayan ya da bir erkek varsa bu kişi sizden özür dileyecek. Annenizin ya da babanızın size güzel bir sürprizi var. Yani onu söyleyeyim, bakalım sizi e, ne konuda sürpriz yapacaklar. Resmi kurumla alakalı bir işiniz var. Bayağıdır koştur koştur bir türlü çözememişsiniz ama çözeceksiniz. Yani resmi kurumla alakalı ne işiniz varsa bunu hallediyorsunuz. E, bunu çözüyorsunuz güzel dostlarım. Burada arkadaşlar e, siz bir şeyden vazgeçiyorsunuz. Bu alışkanlık sizi gitgide eriyip bitiriyor çünkü. Siz de o yüzden e, vazgeçeceksiniz. Çünkü bu böyle olmaz. Artık kendime <clears throat> bir çeki düzen vermem lazım diyorsunuz ve vazgeçiyorsunuz. En doğru kararı verirsiniz dostlarım. Burada arkadaşlar büyük bir bayrak var. Yani dalgalanan, sallanan çok büyük bir bayrak var. Yani size resmi kurumdan özel bir teklif, özel bir haber gelebilir. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar çok yoğun kirli sakal olan, yoğun saç olan, biraz iri toplu bir adam bu. Bu adam sizi izliyor. Bilmiyorum akraba mı, bina mı, konu komşu mu, iş yerinden mi ama kötü amaçla izlemiyor. Onu belirteyim. E, sizden hoşlanmış biri bu yani. Bunu söyleyeyim, izliyor sürekli. Şöyle söyleyeyim, e, biriyle alakalı bir dedikodu kulağınıza gelecek. Ama gözle görmeden, kendi kulağınıza duymadan, dediğim gibi hep diyorum, e, inanmayın derim dostlarım. Yani onu söyleyeyim size, inanmayın, duymadan inanmayın, görmeden inanmayın. Burada üç erkek var. E, baba oğul, abi kardeş, iki kardeş olabilir, iki abi olabilir, baba da olabilir içinde. Bunlar üçü de üç erkek güçlerini birleştirip aileye büyük bir yatırım yapacaklar. Yani ileriye dönük bayağı böyle bir ailelerini rahat ettirecekler yani, öyle diyeyim size.
Burada iki tane arkadaş var. Kız, kız arkadaş. İkisi de birbirlerini çok seviyor. Bunlar ikisi de birbirlerine destek oluyorlar sürekli. Maddi, manevi, dar zamanında, mutluluk zamanında sürekli destek oluyorlar. Onu diyeyim size. Birinin sesinden çok rahatsız oluyorsunuz. Konuşmasından, hal ve hareketlerinden sizi sanki bilerek gıcık ediyormuş gibi. Aynı bir üst komşunuz mu, yan mı, alt mı? Biraz sıkıntılı bir bina galiba yani öyle diyeyim size. yüz gün sonra büyük bir hedef tutturuyorsunuz siz. Yani üç ay sonra. Çok özel, <coughs> güzel bir, e, bir şey tutturuyorsunuz. Hedef yani. Bakalım ne tutturacaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, tam yanınızda duran biri var. İş yerinde aranız iyi, sıkı fıkı ama yine de siz o kişiye biraz dikkat edin. Sanki sinsiymiş gibi geldi bana yani onu diyeyim size. <clears throat> Bir hafta on gün sonra arkadaşlar bir koşturmacanız olacak. Böyle bir telefon trafiği. Yani güzel haber gibi geldi bana, onu diyeyim yani size. <coughs> İki kişi bir yere gideceksiniz. Güçlerinizi birleştirip bir işi çözmeye, bir işi halletmeye gidiyorsunuz. İki kişi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bakın burada iki arkadaş büyük ihtimal gidiyorsunuz. Yoğun böyle baş ağrısı, göz sinüzitiniz var mı, migren ya da? Çok dikkat edin arkadaşlar. Aşırı stres ağrı yapar. Sinirleniyorsunuz, çok kafaya takıp çok üzülüyorsunuzdur. Bu konuda çok e, temkinli, dikkatli olun derim güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, dört ya da beş ay sonra arkadaşlar büyük bir işe girişebilirsiniz siz. Yani bu iş sizi bayağı böyle bir kurtaracak bir iş olabilir, onu diyeyim size. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. E, videoyu beğenen herkese teşekkür ediyorum. Siz beğendikçe zaten ben burada oluyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.